Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Seni gördüm. Daha iyi oldum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, görme engelli lise öğrencisi Nazalin'e ücretsiz ulaşım desteği sağlayarak eğitim yolculuğunu kolaylaştırdı. Tarsus'ta yaşayan Nazalin, belediye ekipleriyle her gün güvenle okula gidip geliyor. Ailesi, destekten dolayı Büyükşehir'e teşekkür ederken, bu hizmet eğitimde fırsat eşitliği adına önemli bir adım olarak öne çıkıyor.
Bu ara çok fazla şey yapamadım bu hafta çünkü sınav haftası olduğu için.
Nazalin'in eğitim yılı başında kurs merkezine gelerek taleplerini anlattığını söyleyen Silifke Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi kurs sorumlusu Avni Yalçın, Nazalin durumunu izah ettiğinde biz öğretmenler olarak hiç yaşamadığımız tecrübeyle karşılaştık dedi.
Nazalin'e bu anlamda destek olmak istedik. Olduk da yıl boyunca birebir derslerle beraber deneme çözümlerinde, deneme okumasında, test çözümlerinde yardımcı olduk. Sınıf ortamında gerek birebir derslerinde Nazalin'e biz yardımcı olduk. Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Vahap Seçer'in dediği gibi eğitimde fırsat eşitliği verildiğinde öğrencilerin neler başarabileceğini gördük.
Kurs merkezine başvurduğu ilk günden son güne kadar güler yüzlü öğretmenlerle zaman geçirdiğini ve hepsini ayrı ayrı çok sevdiğini söyleyen Nazalin, verdikleri emekler için çok teşekkür etti.
Ankara Üniversitesi Radyo ve Televizyonculuk kazandım. Yani dershaneye gitmiyor olsaydım soru okunması konusunda veya işte ders çalışma konusunda sıkıntılar olacaktı. Biz dershanemizle bunu çözmüş olduk, bu sıkıntıları yıl boyu da her türlü yardımcı oldular.
Tarihsel empatinin öncelikle insanlarda aşağıdaki becerilerden hangisi?